<laughs>
Hocam biz senin hayat hikayeni dinlemeye devam etmek istiyoruz. İnsanlar da korona konuşmaktan sıkıldı zaten.
Evet. Evet, şimdi biz ortaokulda okurken matematik hocamız, fizik hocamız, kimya hocamız, İngilizce hocamız, öğretmenlerimiz mükemmel insanlardı.
Sizin İngilizce öğretmeniniz var mıydı ya?
Vardı. Behzat Bey diye bir İngilizce öğretmeni, çok kibardı.
Behzat Ç. Behzat İ.
Bir de o ara Amerikan gönüllüleri diye gençler gelmişti. Türkiye'nin çeşitli misyonerler, evet.
Misyonerler mi?
Bizim de ortaokula iki tane İngilizce öğretmeni gelmişti. Bir tanesinin adı Harold'tu. Harold beni çok sevdi. Hatta bizim eve geldi. Birkaç defa yemek yedi.
Aa, yok artık ya.
Sana ne diye hitap ediyordu?
Talat.
<laughs>
Harold sizin eve yemeğe mi geldi?
Talat diyor. Yemeğe geldi ve Harold babama ve anneme dedi ki ben Talat'ı Amerika'ya götüreyim dedi.
Harold yani. <laughs>
Babam da zinhar böyle bir şey olamaz dedi. Çok da ısrar etti adam.
Ay çocuk kaçırmaya çalışmış.
Beraber <laughs> beraber top oynadık, basket oynadık onunla. Çok böyle şeydi.
Harold başka bir şey miydi acaba?
Ama kendini sevdiriyorlar. Çok sıcakkanlılardı. Yani belki özel olarak yetiştirmişsiniz.
İnanamıyorum ya.
Evet.
Seni Amerika'ya götürmek istedi.
Evet, beni Amerika'ya götürmek istedi. İki kişilerdi ve Düzce'de çok da hayatın için gençlerle çok iyi diyalog kuruyorlardı.
Harold ne alaka Düzce'ye gelmiş babaya?
Mükemmel. Sadece Düzce'ye gelen var. Türkiye'nin her yerine, Anadolu'nun her yerine giden insanlar var.
Bunlar Amerikan devleti tarafından görevlendirilmiş, dünyadaki beyinleri bulup göç ettirmeye yönelik misyonerlerdi.
Evet.
Ya bizim öyle bu kadar bir beynimiz yok ama yani <laughs> şey itibariyle.
İyi ki göç etmemişsin.
Sonra artık orta 3'teyken çeşitli okulların sınavları oluyor. Bir tanesi Ankara Fen Lisesi. O zaman çok zeki öğrencilerin gittiği bir lise. Biz üç arkadaş, sınıfın başarılı üç arkadaşı Canbert Tamzok, Kenan Fırat ve ben.
Canberk Tamzok mu?
Evet, Canbert'in babası da Cemil Tamzok, doktor.
Bilmiyorum abi, anlamıyorum. Tam zok.
O bizi aldı, Bolu'ya götürdü.
O soyadını mı almış?
Sınav Bolu'da olacak. Bizi bir gün önce götürdü. Biz de Bolu'da Kaplıca Oteli var. O zaman şey yok öyle fazla Bolu'da otel falan yok. Kaplıca'da kaldık. Tabii akşam hamama girdik, havuza girdik falan. İnanılmaz terler, sıcak bir de. Sabaha kadar terle boğuşarak <laughs> fazla uyuyamadık. Tabii sabahleyin sınava girdiğimizde istediğimiz başarıyı elde edemedik. Yani üçümüz de kazanamadık Ankara'da.
Sizin gibi hırslı öğrenciler <laughs> hakikaten.
<laughs>
Hamamı kaplıcayı görünce sınav bitti.
Ya
Ama sen demiştin ki ben fen lisesini kazandım.
yok, kazanmadık ya. Kazanmadık. Kazanmadık. Evet.
Hala.
<laughs> Kazanmadık ya. Nasıl kazanmadık? Hala içinde böyle bir şey var galiba.
<laughs> Evet. Sonra İngilizce orta üçte İngilizce öğretmenimiz Behzat vardı. Behzat Bey. Behzat Bey iki öğrenciyi, ben ve diğer öğrenciyi Robert College sınavı için hazırlamaya başladı.
Allah! Ya, bunu Düzce'deki bir öğretmen yapıyor. Yani.
Evet, Behzat Hoca yaptı.
İnanılmaz bir şey.
Fakat sonunda şöyle bir sürprizle karşılaştık. Sınav gününü kaçırmış hoca.
Bizi götüremedi.
Aa.
Biz de bir sükutu hayale uğradık tabii. Yani hazırlanmıştık, Robert Kolej sınavına gireceğiz. Belki kazanırdık yani.
Kazanırdın canım.
Onu kaçırdık.
Evet.
Ama sizin de senin de söylediğin gibi Behzat Bey'in de şeyi, yani öğrencilere verdiği değeri gösteriyor. Ama bu arada lisanla alakalı bir şey söyleyeyim. Lisan canlı bir varlık gibi düşünün. Devamlı beslemek lazım. Onun da beslenmesi tekrar etmek lazım, geliştirmek lazım. Kullanmazsanız tükenmez kalemlerin kuruması gibi sizin de kelimeleri unutma, cümleleri unutma, olayları değerlendirme kabiliyetiniz kaybolabilir. O yüzden bildiğiniz lisanı devamlı canlı tutmanız lazım.
Evet, telefonun şarjı bitmiş. Biz bayağı bir konuştuk. Şimdi moraller bozuk ama çekimlerde bunlar olur.
Evet.
Sen dedin dil tekrar etmezsen gelişmez falan demiştin.
Çok önce olmuştu o.
Evet, doğru, doğru.
20 dakika önce falan galiba.
Öyle mi? Yani nerede kaldığımızı bilmiyoruz.
Şey falan olmuştu hızlı.
Sizin çekimi doğru dürüst yapamazsanız tabii.
Aynen. Ben hemen hızlandırılmış bir tur atayım. Babam dedi ki dikkat ederseniz artık elimi yüzüme götürmüyorum.
Hı.
Karantinanın şartlarına uyuyorum. Şöyle bir hareket yaptı. Biz Nursen'le onunla dalga geçtik falan.
Evet, yap o hareketini tekrar. Şöyle yani burnuna elini götürüyordu, böyle yaptı.
Evet.
Dedi ki ben karantinanın şartlarına uyuyorum. Dikkat ederseniz özen gösterdim ve elimi yüzüme bu programda daha az götürdüğümü gözlemleyebilirsiniz dedi. Derneklerden bahsetti.
Türkülerden çıktı, bağlamadan. Çok Erzincan'dan bahsettik.
Ben saz çalmaya başladım da tek bir tane nota biliyorum şu an ama mesela annemin de çok seveceğini düşünürdüm.
Nursena Hanım,
Annem hiç yani.
annesi pek fazla sevmez. Ben ama halk müziklerini severim, dinlemeyi de severim.
Benim annem yüzünü batıya dönmüş arkadaşlar. O kadar değil yani.
Ben şeyi hatırlıyorum. Benim küçüklükten beri bir gaz problemim var. Gazla ilgili bir sıkıntım var. Hatta bir kere hiç unutmuyorum, şey çekildi, röntgen çekildi. Bir problem var bende gibi. Akciğerimde bir karartı çıktı. Annem böyle şey oldu. Ne bu karartı dedi. O şey Armağan amcaya dedi. Ne bu böyle falan. Gaz dedi. O kadar artık vücudum gaz dolu. Ve küçüklükten beri ben geceleri saat 2.30-3 gibi uyanırdım. Gazım var diye ağlayarak salona giderdim.
Hı.
Babam hiç unutmuyorum, uyanık olurdu o saatte. Türkü dinlerdi hep. Ve benim karnımı geçene kadar ovardı sabaha kadar. Türkü dinleyerek karnımı ovuyordum. O günleri de hiç unutmuyorum.
Evet, yani türküyü seviyoruz.
Allah Allah, bize de bunlar denk gelmedi yani.
Türkiye'de görmüşüz. Evet.
Evet.
Sorunsuz bir çocuk olduğumuz için daha az mı sevgi aldık? Bizim de karnımız oldu. Hadi şimdi ol.
Evet, bak götürüyordum. <laughs> Çektim.
Pew, pew, pew. Pew, pew, pew. Hold up. Wait a minute. It's a chopper.
Evet.
Baba aklımdaki tek şey elini yüzüne götürmemek.
Hayır, otomatik olarak eli kalkıyor ama alışıyoruz. Yıl 1967, lise 1'i Düzce Lisesi'nde bitirdim. Adapazarı'na taşındık. Adapazarı'na niye taşınmıştık? Söylemiştik o geçen sohbetimizde.
<laughs> Dersten sınav yapacak gibi konuşuyorsun.
Neden taşındın? Alta yazın. Neden Adapazarı'na taşınmıştı baba?
Çocuklar daha iyi eğitim alsınlar diye. Bu arada şeyi anlatayım. Lise 3'te tabii üniversiteye hazırlık. O zaman merkezi seçme sınavı yürürlüğe girdi. Ondan önce İstanbul Teknik Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi ayrı ayrı sınavlarla öğrenci alıyorlardı.
Senin zamanında öyle değil miydi?
Benim girdiğim sene hem Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin sınavı ayrıydı ama İstanbul Teknik Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi merkezi sınava dahil oldular.
Ya sen merkezi sınava girdin.
Merkezi sınava girdim. İşte hazırlanmaya başladık ama daha sonraki yıllarda yaygın olan üniversite hazırlık kursları yoktu Anadolu'da. Yani bizim için, Adapazarı için en yakın yer İstanbul'du. Bir yakın arkadaşım vardı, yani Adapazarı'nda tanıştığımız, ikinci sınıfta tanıştığımız Cevat Sarıgüzel diye bir arkadaşım. Onun amcası Laleli'de görevliydi. Bize bir oda verdiler. Onunla beraber geldik okulun son 15 gününde sınavdan önce üniversite hazırlık kursuna gittik 15 gün.
Son 15 gün kala mı sınava bunu yapıyorsunuz?
Son 15 gün, evet.
Benim ehliyet sınavına çalışmam.
O son 15 günde dershaneye gittik.
15 gün bile değil, bir gün bile.
Testler çözdük, çalıştık. Yemekleri Cevat'ın amcasının evinde hanımı yemekler yaptı bize. Ve biz sınava hazırlandık.
Yani ben 15 günde sınava hazırlansaydım hiçbir yeri kazanamazdım herhalde.
Netice itibariyle evet, niye dedin, ne oldu?
Denesene abi.
<laughs> Niye elledin ne oldu?
Ve
Sen elleyemiyorsun, ben elleyeyim dedim.
evet, tabii doğru. Efendim, kalkalım şöyle birazcık.
<laughs> Oh, ellerini yemin ediyorum çok zor.
Ellerime bağladım yani.
Rahat ol, dokun yüzüne istiyorsan ya.
Yok yok yok.
O kadar da şey yapma yani.
Hayır. Örnek olmak istiyorum. <laughs> Neticede seçme sınavı şey olarak puanları geldi. Tam da o puanları kavrayamadık. O puanlarla nereye giriyoruz, ne oluyor derken tabii o şeyden lisedeki hocalarım puan neticesinde nerelere girebileceğimizi daha iyi bildikleri için çok başarılı buldular. O zaman anladık yani Türkiye genelinde kaçıncı olmuşuz diye.
Kaçıncı olmuşsun?
Vallahi şimdi tam hatırlamıyorum kaçıncı olduğumu bilmiyorum. Ama birinci değilim yani. <laughs>
O yüzden söylemiyor. Birinci olsa söylerdi.
Ya birinci olsam söylerdim tabii. Ha o arada ben bir de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin sınavına da girmiştim. ODTÜ'nün sınavı ayrıydı. ODTÜ'den de İdari Bilimler Fakültesi'nin fakültesini kazandığıma dair kazandı belgesi geldi. Fakat babam Ankara'ya gitmeme müsaade etmedi.
İyi yapmış.
Neden?
Bilmiyorum neden. Birazcık o sıralar Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde sol görüşlü öğrencilerin hakimiyeti fazlaydı.
Amerikan Büyükelçisi'nin arabası falan yakılmıştı Macomber'ın. Dolayısıyla hani orada okumak bir genç için tehlike arz eder. Okula devam edemez mi düşündü. Neyse yani müsaade etmedi. Benim hedefim de daha önce anlatmıştım. Benim çocukluğumdan itibaren idrak edebildiğim, düşünebildiğim, bazı şeyleri değerlendirebildiğim andan itibaren
Sen zaten 8 yaşında değerlendirmeye başlamışsın bunu.
işte annem hastaydı hep. Annem hastaydı. Annemin iş görmezlik durumu daha fazlaydı. Dolayısıyla anneme de hep üzülüyordum. Dedim ki eğer şey yapabilirsem tıp fakültesi okuyacağım dedim. Fakat lisedeyken Semiha Manav diye bir öğrenci vardı. Ben onunla yarışıyordum birincilik, sınıf birinciliği için. O da kimyayı okuyacağım diye söylüyordu. Ben de bir ara kimya okuyayım diye. Yani onunla <laughs> kimya derken puanımız da uygun olunca Çapa Tıp Fakültesi'ne gittim, kaydolduk.
Semiha kimya okuyorsa ben de kimya okurum. <laughs> Ya.
Efendim
Benim dertli başım.
artık tamam yani tıp fakültesine kaydımız bitti ama babam bu arada babamın Düzce'den değer verdiği bir ailenin ferdi Hazım Tütüncüoğlu, Devlet Su İşleri Genel Müdürü. Babamı da severler Demokrat Parti ilişkisinden ötürü. Onu aradı. Dedi ki benim oğlum işte iyi bir puan aldı. Çapa Tıp Fakültesi'ne ön kayıt yaptırdık dedi. O da dedi ki Hakkı Bey, babamın adı Hakkı bu arada yani onu da söylemiş olayım.
Aa.
Evet. Yeni mi duydun sen? <laughs> Annemin adı da Mükerrem.
Aa.
Evet.
Senin dedi 6 tane evladın var. En büyüğü de bu oğlum. Doktor olduğunda diğer kardeşlerini taşıma şansı az olur. Sadece kendi ailesine faydası olur. Ama mühendis olursa
Bize yani.
Dünyaya bedel falan.
kardeşlerini taşır, imkan olur. Bütün kardeş aileyi taşır, omuzlar. O yüzden mühendislik okusun dedi. Hatta ben ona burs vereyim. Gitsin teknik üniversiteye kaydolsun, ben ona burs vereyim şeklinde bir şeyle mi?
Yani senin hayat çizgini değiştiren adımı Hazım Tütüncüoğlu atmış.
Bir şey sorabilir miyim? Baba.
Allah ondan razı olsun.
Nasıl?
Sana bugün bir daha şu kafanla, kimse sana karışmayacak olsa
Evet.
Okur muydun?
bir daha gidip İTÜ'yü makine mühendisliğini okur muydun yoksa Çapa mı?
Ya da yoksa Çapa'ya mı giderdin?
Yok, okurdum mühendisliği.
Hiç akıllanmamışsın yani.
Evet diyorum, anladın mı?
Türkiye'de maalesef böyle bir aile yapısı var. Ailede birileri diğerlerini taşır, böyle vazifesi var. Kur'an-ı Kerim'de Cuma günleri hutbe sonrası okunan ayetlerde çok etkileyicidir. Şöyle söyler Cenab-ı Hak: Allah sizlere adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Azgınlığı, fenalığı, haddini aşmayı da yasaklar. Duyup, işitip uyasınız diye de uyarıyor denir. Dolayısıyla şu anda insanlığın en önemli ölçülerinden diye sayıyorum. Yani adaletli olmak, iyilik yapmak. Şimdi iyilik mesela sosyal sorumluluk diyorsunuz. Bu son zamanlarda çok hani geçerli olan bir vazife oldu diyelim. Bu işte iyilik yapmak.
Sonra iyilik yaparken yakınlara bakmakla ilgili. Bu yakınlar anne babanın haricinde olan yakınlar. Kardeşler, işte amcalar, dayılar, teyzeler, halalar gibi şey, komşun.
Mesela sosyal medyada da şöyle bir akım var, hani kaçıyorumdur neden akrabalarımdan?
Diyorum.
Sosyal medyanın yani söyledik ya, sosyal medyanın faydalı şekilde kullanılmasını yürekten tasvip ediyorum.
Dedik.
Ama bazen de şey yapmak için, bozgunculuk yapmak için, psikolojik olarak insanları rahatsız etmek için, yanlış bilgilerle bir takım algılar yaratmak için kullanılması, bilgi sahibi olmadan fikir sahibiymiş gibi davranmayı sergilemesi açısından eleştirecek çok tarafı var.
Tek akraba.
Yani sosyal medyanın faydalı şekilde kullanılmasının başımın üstünde yeri var. Ama yapılan araştırmalar var. Sosyal medyada insanların %60'ı diğerlerinin moralini, motivasyonunu bozmak için, psikolojisini bozmak için kullanıyor. Bu da hiç hoş bir şey değil yani.
İnsanoğlunun doğası gereği bencil olduğunun bir kanıtı bu aslında yani.
Evet.
Şu içinde bulunduğumuz günleri
Ben bir gün seninle din konuşmak isterim.
Konuşuruz.
Eğer olursa.
ben istemem.
Ben.